Merhaba Fenerbahçe taraftarları, aman Allah'ım Fenerbahçe'de yeni çıkan şu bomba habere bakın ama önce kanala abone olun ve bildirim zilini aktif edin ki ana sarı kanarya haberlerinden haberdar olun. Carlos Kameni'den çarpıcı Fenerbahçe itirafı. Bir dönem Süper Lig'de Fenerbahçe forması giyen tecrübeli kaleci Carlos Kameni, Sarı lacivertli ekipte geçirdiği günlere dair flash itiraflarda bulundu. Fenerbahçe paramı vermedi diyen Kamerunlu file bekçisi, yaptığı açıklamalarla gündeme oturdu. Fenerbahçe formasıyla iki sezon geçiren Carlos Kameni, Sarı lacivertli kulübe dair dikkat çekici ifadeler kullandı. Alman basınına konuşan tecrübeli file bekçisi, Fenerbahçe'den ödeme almadı. Yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı: Fenerbahçe'deki ilk senemde her şey gayet yolundaydı. Şampiyonluğu sadece bir puanla kaçırdık ve kupa finalini kaybetmiştik. Fakat ikinci yılın başında beni hiçbir sebep göstermeden listeye almadılar. Açıkçası hayal kırıklığına uğradım. Eylül-Aralık ayları arasında az takımla antrenman yaptım çünkü teknik direktör Philip Cocu beni bırakmak istemedi. Ama Noel'den sonra yeni bir hoca geldi. Beni tek başıma antrenmana gönderdiler. O dönem çok zordu. Kulüp bana ödeme yapmadığı için sözleşmemi iptal etmek zorunda kaldım. Bu durum neredeyse cennetten dünyaya düşmek gibiydi. Ama bu durumu Allah'ın önüme koyduğu başka bir meydan okuma olarak gördüm. Daha da güçlü hissetmek için üstesinden gelmek zorunda kaldım. Fenerbahçe taraftarları, Carlos Kameni'nin açıklaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlarda bırakın ve kanala abone olun çünkü sizi her zaman Türkiye'nin en büyük kulübünden en son haberlerle güncellerim.